Merhabalar. Evinizin ücretsiz beyaz eşya tamir kanalı olan Taktik Servis kanalıma hoş geldiniz değerli takipçiler. Ben Nurullah Zengin. Evinizin ücretsiz teknisyeni, Isparta'da Zengin Teknik adı altında hizmet vermekteyim. Değerli takipçiler, bugün sizlere çok basit bir şeyden bahsedeceğim. Karaca Hatır. Ee, Karaca'nın bu ürünü arkadaşlar kronik bir rahatsızlıkları var. Ee, bunu da sizlerle sensör iptali yaparak sorunu, sorunu ortadan gidereceğiz. Kırmızı, kırmızı ışık uyarısı hatası. Üstteki iki tane kırmızı ışık arkadaşlar, e, takıyorsunuz, kahveyi koyuyorsunuz, basıyorsunuz, ışık tıt tıt diye uyarı veriyor ve pişirmiyor, kahveyi yapmıyor. Ve e, cihazımızı nasıl resetleyeceğiz? Kahveyi tam pişirmiyor. E, közde, közde yapmanız gerekiyor. Tam yapamıyor, kıvamına getirmiyorsa şu an göstereceğim ayarları da yaparak birebir uygulayabilirsiniz. Şimdi hep birlikte cihazımıza odaklayarak neler yapıyoruz hep birlikte görelim. Değerli takipçiler, e, hemen konumuza girmeden aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi ilk önce arkadaşlar şöyle cihazımızı buraya koyayım. Şu şekilde koyduk. Fişimizi takalım hemen. Cihazımızın fişini taktık arkadaşlar. Basıyoruz. Şimdi görmüş olduğunuz gibi bakın kırmızı ışık uyarısı verdi. Tekrar basıyoruz. Yine tekrar kırmızı ışık uyarısı veriyor. İçerisinde suyumuz da var ama e, bir türlü cihazımız çalışmıyor. Bunun için ilk önce arkadaşlar e, cihazımızın buradaki hazneyi çekiyoruz. Prizden alıyoruz cihazımızı. Şuraya basılı tutarak soldaki tuşa arkadaşlar şöyle göstereyim. Közde Türk kahvesi tuşuna basılı tutarak prize takacağız. Hemen takıyoruz. Elimi basılı tuttum ve takıyoruz. Bekliyoruz. Ses gelecek. Ses geldikten sonra salacağız arkadaşlar. Ha. Evet, dit dit etti ve saldık. Çekelim şimdi fişi tekrardan. Bunu içerisine takıyoruz. Tekrardan basılı tutuyoruz. Bakın bu sesi duyduk. Hala bekliyoruz. Şöyle göstereyim. Uyarıyı verdi. Sonra çektiğimiz zaman resetlemiş oluyor. Tekrar fişi çekelim. Bir daha tekrarlayalım. Şimdi arkadaşlar buraya basılı tuttum. Fişi takıyoruz. Bazen olmayabiliyor.
Evet. Şu an tıt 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 etti arkadaşlar. Tekrardan uyarı verecek. Tamam, şu uyarıyı verdikten sonra çekmeden arkadaşlar içerisine bunu koyuyoruz. Tekrar basıyoruz. Cihazımız resetlemiş oluyor kendini. Ee, bundan sonra tekrar pişirme yapabiliriz. Ama şu an sensör hatam olduğu için bunu yapamıyor. İlk önce arkadaşlar sensörümüzü e, şuradaki kırmızı ışık uyarısını gidereceğiz. Kırmızı ışık uyarısı için arkadaşlar şurada bulunan sensörlerimiz var. Bakın üstten beş tane açık kalacak şekilde şöyle şuraya kadar bantlama yapacağız bakın. üç, dört, beş, şöyle beş oluyor. Hemen şuradan yapıştırıyorum. Bakalım. Bir tane siyah bant yapıştırdım arkadaşlar buraya. Yani cihazı kandırıyoruz daha doğrusu. Türk usulü biz cihazımızı kandırıyoruz. iki, üç, dört hatta altı da olabilir bu. Şöyle beş veya altı şeklinde arkadaşlar bunu yapıştırarak sorunu ortadan kaldırıyorsunuz. Şimdi tekrar deneyelim. Siz de şaşıracaksınız. Şu an içerisinde su var belirli bir miktarda. Tekrar koyduk. Fişimizi çekelim. Tekrar takalım. Taktık. Evet, bakalım içerisinde sensörümüz, bakın sensör gidip geliyor ve şuradan közde kahve yapacağız. Hemen közde kahveye tıkladık. Ve şu an pişirme işlemini yapıyor bakın. Hatamızı da almadık. Görmüş olduğunuz gibi hatayı da algılamadı. Yani şu an pişirmeyi yapacak. Biz tekrardan resetleme yapalım arkadaşlar. Fiş çekelim. Tam közde güzel yapmak istiyorsak bunu resetlememiz gerekiyor. Basılı tuttum. Tekrardan fiş takalım. Taktık. Şu an bir uyarının gelmesini bekleyeceğim. Bekliyorum. Evet, ince bir uyarı verdi arkadaşlar. Çok ses çıkmadı. Hemen bastım. Bak şu an kaynamaya başladı. Kaynama sesi geliyor. Tekrardan basalım. Şu an közde kahvemiz olacak. Yani cihazımızın resetlemesi şöyle arkadaşlar. Fişi takmadan buraya basılı tutuyoruz. Burayı fişe takıyoruz. Cihazdan herhangi bir ses geldikten sonra tekrardan fişe takacağız. Bir farklı yöntemi daha var arkadaşlar. Hemen bunu çıkarayım. E, fişi çekelim. Fişi çekelim. Burayı bastım. Tekrar resetleme yapacağız. Bu da bir farklı resetleme yöntemi. Bakın. Bastık. Bu ses geldi. Geldikten sonra içerisine takıyoruz. Ve tekrardan basılı tutuyoruz. Herhangi bir uyarı gelene kadar.
Şöyle de yapabiliriz. Heh, şöyle olacaktı. Tekrardan ikinci ışık yanarken basılı tutacaktık buna. Şu an bayağı kaynatmaya başladı bakın. Şu an hafızaya aldı. Yani arkadaşlar burayı resetleme yaparak şu tuşa basılı tutmanız gerekiyor. İlk önce ee, şu şekilde tekrardan toparlayarak anlatayım. Biraz resetleme karışık oldu. Cezve içinde değilken buraya basılı tutuyoruz elimizi. Sonra fişe takıyoruz. Bir herhangi bir uyarı sesi geliyor, salıyoruz. Fişte takılıyken bunu içine takıyoruz tekrar. Yine basılı tutuyoruz ve sorun ortadan kalkıyor. Daha iyi kahve. Közde kahveyi daha iyi pişiriyor. Daha güzel yapıyor. Memnun kalmayanlar için bu resetleme yöntemi idealdir. Ama e, şu iki ışık uyarısı veriyorsa bu karşıdaki sensörün beş tanesini şöyle beş tanesini bakın ben bantladım. beş altı tanesi açık kalabilir. Ya beş ya altı arkadaşlar. Bakın şu an kaynamış. Hata alanlar için bu uyarıyı e, gidermiş olduk arkadaşlar. Şimdi bir de közde kahve yapalım. Bakalım nasıl yapacak. Değerli takipçiler, şimdi e, içerisine kahvemizi kattık, suyumuzu kattık. İçerisine koyduk. Tekrardan şimdi denemeye başlıyoruz. Bastık. Makinemiz çalışmaya başladı. Bakın şimdi hata vermeden devam ediyor. Şöyle içerisinde gösterelim. Bakın bantlı olan kısım tam suya denk geliyor zaten. Şöyle tam lens odaklayabilirsem. Yani biz burada e, cezvenin içerisi boş algılıyor bizim karşıdaki sensörümüz. Bu sensör arkadaşlar içerisinde su varmış, kahve varmış gibi yapıyoruz. Ama dikkat edin, siz bu işlemi yaptıktan sonra arkadaşlar makineyi kendinden salmayın. Bazen bazı durumlarda kaynadığını, yani kahvenin köpürdüğünü algılamıyor karşıdaki sensör. O arızalı olabiliyor. O kaynadıktan sonra kendiniz çekip alın içerisinden bitirmesini beklemeyin. Hani bu şekilde çöp olmaktansa bu şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Hani sensör değişimi biraz pahalıya geliyor. O yüzden biz de bu şekilde yaptık. Şimdi bir bakalım kahvemiz olacak mı? Kahvemiz olduktan sonra hep birlikte görelim arkadaşlar. Ben bir dakika kadar bekleyeceğim. Evet arkadaşlar, cihazımız uyarıyı verdi bakın. Yani kahve pişti diyor. Hemen bir bakalım. Evet, köpüklü kahvemiz olmuş. Hemen bunu bardaklarımıza koyalım. Tabii bizim dükkanımızda böyle olmadığı için fincan falan yok. O yüzden biz böyle bardaklarla gösteriyoruz size.
Biraz da fazla koymuşuz zaten. Köpüğü altta kaldı. Yani bakın arkadaşlar, bu şekilde kahve yapabiliyoruz. Resetlemeyi şöyle tekrardan arkadaşlar sizlere e, güncel bir şekilde göstereceğim. Fişi çekiyoruz. Şu tuşa basılı tutuyoruz. Ve fişi takıyoruz. Evet, fişimizi taktık. Bekliyoruz. Bu şekilde delete delete uyarıyı aldıktan sonra çıkarıyoruz. Geriye takıyoruz. Başlatıyoruz. Bakın cihazımız resetlenmiş oluyor arkadaşlar. Bu şekilde e, kahve yapabiliyorsunuz artık. Cihazımız bozuk geldi. E, şimdi de tamir edilmiş şekilde müşterimize teslim ediyoruz. Arkadaşlar şimdiden kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Abone olursanız çok sevinirim. Hayırlı günler. Görüşmek üzere bir dahaki videoda.